Çok uykum var. Selam kankalar. Bugün ilk defa yurt dışına çıkıyorum. Yalnız başıma. Onun vlogunu çekiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım güzel, şanslı, eğlenceli bir gezi olur. Viyana'ya uçuyorum. <clears throat> Avusturya. Saat şu an 8. Uçuşum saat 1'de, 1.30 gibi. 13.30'da. Bakalım. Kombin böyle. Biraz rahat şeyler giymek lazım. Uçağa bineceğiz. Eşofman falan. Videoya geçelim. Burada şöyle bir şey var. İçeriği bayağı dolu. Vitaminler. Fiyatı 13,5 euro. Çok da pahalı değil Türkiye'ye göre. Bayağı dolu bir içerik. Biraz araştırıp eğer iyiyse içeriği alacağım. Aşırı iyi. Bunu aldım. Fiyatı çok ucuza.
903 sefer sayılı Viyana uçağı 201B numaralı çıkış kapısından yolcu.
Yani 45 Euro'dan 13'e düşmüş. Kaçırmayın derim. Viyana yolcusu kalmaz. Biraz heyecan var kankalar. Geçtim pasaporttan. Yani herkes korkutuyordu işte şunu soruyor bunu diyor şöyle yapıyor falan filan. İşte geri dönüş biletini istiyor. Kalma şeyini istiyor falan filan. Hiç öyle bir şey olmadı. Kaç gün kalacaksın, kimle kalacaksın, ne yapacaksın falan filan dedi. Of.
Şimdi ya.
Bakmadan çıkıyor ya.
Geri geri gidiyordu, öne çıktı birden.
Küfür ettim. Hiç küfür etmediğim kadar.
Hiç etmez, hiç etmez yani.
Tövbe yarabbim ya. Araba bizim olsa etme.
Burada Airbnb'den kiraladığım evin giriş kilidi yokmuş. Unutmuşlar koymayı. Kapıda kaldık. Ev sahibiyle konuştu Can abi. Almanca. Akşam ev hazır olacakmış. Öyle bir şey söylediler. Burada evin puanını kırdım.
Tamam. İkinci Dünya Savaşı öncesi Hitler askerleriyle Avusturya'ya giriyor. Bu balkona çıkıyor. Diyor ki işte siz bizim tarafımızdasınız, bize yardım edeceksiniz savaşta. Avusturya mecbur teslim oluyor. Tamam diyorlar. Öyle, bu balkon hikayesi de o.
Bura Graben diye geçiyormuş. Vebada ölenler olarak mezarlıkmış buranın altı. Buraya gömülmüş bütün insanlar. Buranın anlamı o. Şöyle de bir bilgi aldım. Mozart'ın ölüsünü ilk 2 gün 3 gün falan buraya koymuşlar. Sonra kaldırmışlar. Gerçekten çok iyi bir çift. Birbirlerini tamamlayan pozitif, misafirperver, temiz kalpleriyle Can abi ve Sabiha ablaya tekrar çok teşekkür ediyorum buradan. Burada şinitsel yiyeceğimiz restoranı arıyorduk.
Bambaşka bir lezzet. Bizim Türkiye'de yediğimiz şinitzellerle hiçbir alakası yok. Tavuklu ve dana etli vardı. Ben tavuklu yedim.
Çalışmaya da yaşamaya da vakit olsun diye.
Das war 45, habe ich ihm das gefahren, weil ich dachte, so was.
Viyana'daki ilk günüm olduğu için çok vaktimiz yoktu. Zaten saat 2'de indim. 3'te evin oraya geçtik falan. O yüzden sokakları öyle üstünkörü bir turladık. Demel 1700'lü yıllarda Hofburg Sarayı'na hizmet ediyormuş. Öyle mi? Ha o şey, evet, saray.
Evet.
Saray şeyi.
Aha.
1800'lerin sarayda bütün her şey buradan çıkıyor.
Evet. Pastası, kahvesi.
Sıra bekliyoruz.
Online ödemeyi. Kadın da arkamızdaymış, görmedik ama kadın yaşlı, hani 50 yaşında.
Papaz videoyu açtığımı gördü. Can abinin hiç böyle şeylerde gözü yok ya. <laughs> Hiç umrunda değil. <laughs> Oğlum nasıl gidiyorsun lan? <laughs> Bura yılbaşından kalmaymış. Hala kaldırmamışlar. İnsanlar kayıyor akşam saatinde bile. Cıvıl cıvıl ortam, sokaklar gayet güzel. Yani şunu fark ettim, insanlar refah seviyesi yükseldikçe insanların yüzündeki ifade bile farklı oluyor. Gerçekten 7'den 70'ine herkes eğleniyor. Eğlenmenin peşinde, hiçbir sıkıntısı yok. Gayet güzel. İlk günüm çok pozitif geçti. Evde biraz sıkıntı yaşadım ama olsun.
Noel pazarım.
Ha.
Ama
Hala niye var anlamadım.
Noel pazarı buraymış.
normalde daha büyük de kapatmışlar.
Daha büyükmüş ama kapanmış. <laughs> Viyana'daki ilk günüm süper geçti. Sizin sayenizde. Tamam.
Wow. Bunun da şeyi buymuş Can.
16 euro otopark
Ha.
Demek ki.
sistemi mi?
Aynen.
Bu aynı havalimanında da aynı sistem.
Evet, Viyana'daki ilk alışverişim 13 euro. Makarna, tost ekmeği, kaşar. Kaşar da bayağı var yani. Süt. Bir tane de Pringles aldım. Bu şekilde Türkiye'nin Migros'u gibi bir market. Telefon şarjı da ya. Böyle banyo. Tuvalet, banyo. Tuvalet şurada. Böyle. Böyle de yatak. Kapı da orada. Şunları şeye, dolaba koyacağım. Böyle tatlı bir ev ya.
Şimdi geldim, metroya bineceğim. Stephanplatz'ta ineceğim. Katedrali gezeceğim. Dün biraz gezdim ama tam gezemedim. Yarım yamalak içine girdim. Metroya 24 saatliğine 8 euro ödedim. Şimdi Mozart'ın evine gidiyorum. Bakalım neler çıkacak, merak ediyorum. Bu da kilisenin arkası. Burada kilisenin arka tarafı. Şurayı yanmış, şu arkada gördüğünüz yer. Rüzgar çok bugün. Yukarıda ne var bakalım.
Bir şey var. Ha, Mozart'ın kafasıymış. Bu ne oğlum, korkunç. Birden gözlerini açsa altıma sıçarım. Mozart'ın kitabı. Sebastian Bach'inmiş. Mozart'a geldik. Mozart abinin artık kıyafetleriymiş bunlar. İlginç. Şöyle bir magnet aldım. 5 euro. Yani Mozart'ın evi pek beklentilerimi karşılayamadı ama yine de şöyle bir hediyelik gelmişken almak istedim. Şimdi saat 12. Birazdan Anurter oluyor sanırım. O saat kulesine gideceğim saat 1'de. Şey oluyormuş. O askerler falan çıkıyor. Saat değişiyor falan. Onu göstereceğim sizlere. Şöyle bir yer buldum. Fenaya benziyor. Gireceğim şimdi. Oğlum olsa net şunu almıştım ya.
Çok güzel ama çok pahalı. Şöyle 100 euro falan yani fiyatları. 3300 euro falan yapıyor. Şimdi her yer hakkında bilgi sahibi olmadığım için her yerde konuşamıyorum. Sadece çekiyorum. Ama güzel yerler. Mimarisi vesaire. Ünlü stoacı. Evet. Evet, Viyana'da çoğu kişi bilmezmiş bunu. Öyle söylediler. Avusturya bayrağı olan bu şekilde binaların hepsinde altına açıklaması ve kaç yılında yapıldığı hikayesi yazıyormuş. Burada da var aynı şekilde. Tarihi bir bina olduğu için böyleymiş yani. Eğer gelirseniz Viyana'ya bu bilgilerden faydalanabilirsiniz. Hava biraz soğudu. Ben de böyle bir montumu çektim. Şimdi Imperial Crypt'e gidiyorum. Kilise. Kilise müze gibi bir şey.
Habt ihr einen da? Bestimmt, gell?
İmperial Crypt. Harika bir kilise. Sade. Şu yukarıdaki işlemeler.